Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte süper bir adventure oynayacağız. Size bazı şeyler göstereceğim. Arkadaşlar bir de yeşile değmem yasak oynayacağım. Yani yeşile değmek yasak. Yeşile değmek yasak. Oynayacağım. Ya reklam ya. Tam çıkacak zamanımı buldum. Arkadaşlar bu ne ya? Arkadaşlar çok gereksiz. Like atmayı unutmayın bu arada. <clears throat> Efe arkadaşıma da yani E9'a abone olmayı da unutmayın. Yeşile değmek yasak. Orada arkadaşlar normalde yani PC'm bayağı bir yüksek. Aha dedim. Neyse arkadaşlar durun bir dakika. Arkadaşlar bu arada 12.1.0 güncellemesini oynayacağız sizlerle. Size bir tane bir şey göstermek istiyorum. Arkadaşlar böyle yaparsanız bakın gördüğünüz gibi böyle oluyor. Arkadaşlar hemen şuradan başlayıp arkadaşlar buradan başlayıp şuradaki eve atla, hop. Üstüne hop, tamam. Dönüş yer.
Yes. Buraya gelmekte. Arkadaşlar yeşile değmeden oynamaya çalışıyorum. Ben hala da. Ben burada yedim. Yeşile değmek yasak. Hayır, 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 hayır. Arkadaşlar değmedim sayını. Arkadaşlar bu arada 3 hakkım var. Bir tanesi gitti. Ya. Ya. Of, ikinci hakkım da gitti arkadaşlar ya. Burada olmuyor. Üçüncü hakkım da gitti. Tek bir tane hakkım kaldı. Ay ben o zaman öyle gideyim ki. Yani daha gidecek yer yok. Arkadaşlar bu arada E9 abone olmayı da unutmayın. Efe arkadaşımın. Hayır. Arkadaşlar dokunmadım. Ben pek beceremiyorum. Neyse şimdi de mavi demek. Zaten ortalıkta mavi yok. O zaman sarıya değmek yasak. Sarı da yok ya. En fazla yeşil var. Neyse. Bunları değmeyelim. Arkadaşlar bu arada bunları böyle yaptım. Sarıya değmek yasaksa balonun neden sarı? Ha, balon değiştir. Çabuk balon değiştir. Balon, balon. Balonlar neredeydi ya? Ha, burada. Kırmızı yapalım. Kırmızı daha güzel gözüküyor çünkü. Bir de arkadaşlar arkama bunu ekleyeceğim. Zaten geri yapabiliyor muyuz? Yapabiliyoruz. Oha. Daha da hızlanıyor. Arkadaşlar şöyle bir şey fark ettim. Bunu takınca daha da hızlanıyorsunuz. Ve ben şu parkuru bitireceğim.
En kolay nasıl bitirilir onu göstereceğim de arkadaşlar. FPS'im çok düşük olacak çünkü hem video çekiyorum hem de hani oyunun kasması. Arkadaşlar bu arada sarıya isyankar diyebilirim. Arkadaşlar ben bazenleri burayı yapamıyorum. Bazenleri yapabiliyorum. Yani bayağı bir zorlanıyorum. Yani arkadaşlar FPS'im böyle düşük yani kusura bakmayın. Arkadaşımın da videomuz var. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu trene geçtiniz yani. O treni beklemek isterseniz bekleyin. Çünkü bekleyip direkt şu ikinci yere atlayabilirsiniz de arkadaşlar FPS'im çok düştü. Hop. Böyle yapıp böyle yapıp böyle yapmanız daha kolay gelir. Ama isterseniz tek tek de gidebilirsiniz. Çok zorlanıyorsanız eğer. Hemen buralara geçelim. Arkadaşlar bazı yerlerde çok zorlanıyorum. Bazı yerlerde hiç zorlanmıyorum. Bu arada arkadaşlar hesabım nasıl yani? Yorumlarda bekliyorum. Hesabım yani idare eder. Ben bir çocuğum yani. Hadi bakalım. Arkadaşlar FPS'im birazcık düşük olduğundan dolayı buradan da düşme ihtimalim var. İyi düşmedik. Arkadaşlar yani bitirebilir miyim bilmiyorum. İnşallah Efe bu videoyu izler. İzlerse de lütfen yorum atsın. Yani inşallah. Zaten abone ama abone olarak gözükmüyor. Çünkü benim hattım yok arkadaşlar. Daha küçük olduğum için daha yeni kırıldı. Hop. Hava. Hava. Hop. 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 Hava. Arkadaşlar bazı yerlerde bayağı zorlanıyorum. Gerçekten yani bazı yerler o kadar çok zor ki.
Arkadaşlar hiç öyle oradan uğraşmanıza gerek var. Yok pardon. Direkt buradan böyle gidebilirsiniz. Ve böyle durun bir dakika. Hop hop böyle yapıyorsunuz. Arkadaşlar hiç oraya falan atlamanıza gerek yok. Direkt hop böyle yapıp böyle yapmanız yeterlidir. Böyle bir şekilde direkt piramide gidiyorsunuz zaten. Bakın. Şuradan böyle atladım mı hiç oraya falan gitmeden geliyorsunuz yani. Bu kadar basit. Arkadaşlar ben bir de burayı yapmak için bayağı zorlanmıştım. Yani arkadaşlar bayağı bir kolay geliyor bana. Bazı yerlerde zorlanıyorum ama arkadaşlar kusura bakmayın ama burada FPS'im çökecek. Hayır. Efendim arkadaşlar Umut, ne yapıyorsun? Sana aboneyim bu arada. Videoların çok güzel. İnşallah 1 milyon aboneye de ulaşırsın. Hadi bakalım. Arkadaşlar direkt bir de buradan böyle buraya geçebilirsiniz. Hop böyle. Evet arkadaşlar buraya döndük. Arkadaşlar düştüm ya evlere. Neyse yine piramide geldik. Yapacak bir şey yok yani. Neyse. Geldik yine buraya. Arkadaşlar FPS'im gerçekten çöküyor ya. Bir ay ellerim de terliyor. Minik ayı olun. Minik ayı olmanızı tercih ederim yani. Minik ayıyı da nasıl alacaksınız diye sorarsanız çok kolay arkadaşlar. Hayır. Kocaeli'de 8 tane ayı kurtarın, tamam mı? Sonradan bu kovana gidin arkadaşlar. Orada bir tane arı var. Hani şey var ya, tırtıl. Orada bir tane arı var. Oradan oraya gidip şey alabiliyorsunuz arkadaşlar. Minik ayıyı. Ben mesela öyle yaptım. Aldım. Minik ayı var bende.
Mehmet Ali.
Arkadaşlar buradayım şu anda. Ve her zaman iyiyiz. Hop.
Hemen yapalım mı?
Arkadaşlar düşüyor. Ve bastım arkadaşlar. Videomuza kadar teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı ve yorum atmayı unutmayın.